Bugün Bizim Kort'ta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'ı ağırlıyoruz. Bize onur verdiler. Aynı zamanda TOHM sporcularımız ve milli sporcularımız buradalar. Hep birlikte kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Türk tenisinde yeni bir dönemin başlangıcını simgeleyen Ankara Eğitim Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdik. Bugün Sayın Bakanımızın da teşrifleriyle öncelikle Sayın Bakanım çok çok teşekkür ediyoruz bizi onurlandırdığınız için. Hemen açılışımızın ardından size şunu sormak istiyorum. Sizde uyandırdığı duygu ve düşünceler nedir? Sizce bu tesisler niye önemli ve ne katacak Türk tenisine?
Evet, öncelikle tabii bugün Ankara Tenis Eğitim Merkezi'nin açılışı çok görkemli oldu bana göre. Çocukların heyecanı, coşkusu, şehrin ortasında güzel bir mekanda, ortamda kortların merkez kortuyla, diğer yan kortlarıyla beraber güzel bir ortam vardı. Çocukların heyecanı çok çok kıymetliydi. Tabii Türk tenisi için bir eğitim merkezinin açılması, burada gençlerimizin tenis eğitimlerinin hızlandırılması çok çok kıymetli. Buraya Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz ciddi yatırım yaptık. Bu yatırımlar çok çok önemli. Ayrıca tabii Türkiye'nin dört bir yanındaki spor tesislerine çok büyük yatırımlar yaptık. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hem sporun içinden gelmesi hem gençliği, sporu çok iyi bilmesi, spor yöneticiliği yapmış olması sebebiyle de öncelikle tabii sporun gelişebilmesi için daha yüksek standartlarda, işte uluslararası standartlarda tesislere sahip olmak gerekiyor. Bunun için de sürekli eğitime ihtiyaç var. Gençlerimizin müsabakalarını yapacakları, antrenmanlarını yapacakları uygun şartlardaki tesislere ihtiyaç var. Dolayısıyla Ankara'da böyle bir tesisin merkezde olması, ulaşımın kolay olması, pek çok turnuvanın burada yapılabilecek olması bizler için de çok önemli. Ben inanıyorum ki Tenis Federasyonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile beraber burada pek çok turnuvayı, pek çok ulusal ve uluslararası turnuvayı gerçekleştirecek ve ulaşımı da kolay, insanların kolay gelebileceği, doğayla iç içe, çevresel faktörlere baktığınızda insanı mutlu edecek bir ortam. Çok çok kıymetli bence. Biz de bunu destekliyoruz. Bugün de buraya bu açılış için geldik. Sizin de çok emeğiniz var. Federasyon olarak, yeni seçilen federasyon olarak buranın tamamlanması için çok ciddi gayret gösterdiniz. Çeşitli düzenlemeler yaptınız. Ana kortun altındaki düzenlemelerden tutun şeye kadar. Ben çocukların, gençlerin yüzünden bu heyecanı görüyorum. Bir de onlara sormak lazım bence.
Evet, evet.
Onlar ne hissediyor?
Evet, soracağız Sayın Bakanım.
Bizim açımızdan o çok daha önemli. Ama ben şunu ifade etmek isterim. Türk tenisi açısından burası bir Ana pencere ne kadar önem verdiğimizi, tenise ne kadar yatırım yaptığımızı gösteren göstergelerden bir tanesi. Yine aynı şekilde İstanbul'da da aynı yatırımı yapıyoruz federasyonla birlikte. Ben Türk tenisinin ileride kortlarda, uluslararası turnuvalarda önemli başarılar elde edeceğine inanıyorum, görüyorum. Tabii gençlerimizin bu şartlarda çalışmaları ve turnuvalarda yer almaları bizim için önemli. Biz tabii gençlerimiz için, ülkenin gençleri için Türkiye'nin dört bir yanında ifade ettiğim gibi binlerce tesis yaptık. Tenis için de yatırımlar yaptık. Ve inanıyorum ki bakıyorsunuz Şırnak'ta 5 tane kort yan yana, ikisi kapalı vesaire filan böyle yatırımlar yapmışız. Ve çok ciddi karşılığı var bunun. Talepler var. Bize gelen illerdeki, gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz illerdeki sporculardan da tenis kapalı kort, tenis açık kort, tenis olmak üzere talepler var. Bunları da gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bence Türk tenisi bir sıçrama yönünde ilerliyor. Tabii sizin ve ekibinizin heyecanı, bizim size olan inancımız, güvenimiz, ben inanıyorum ki Türk tenisi de önemli mesafeler kat edeceğiz.
Biz tabii Türkiye Tenis Federasyonu olarak Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğini her daim arkamızda hissediyoruz. Tesisleşme sizin de söylediğiniz gibi çok önemli. Bugün Ankara tesisimizi açtık. Yakında İstanbul tesisimizi devreye alıyor olacağız. Ardından İzmir tesisimiz ve sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de yer alan birçok kortumuz, tesisimiz aslında hem vatandaşlarımızın hem gençlerimizin, milli sporcularımızın, TOHM sporcularımızın hizmetine sunulmuş durumda. Ama bu tesislerin ötesinde bakanlığın gösterdiği destek özellikle olimpik havuzda yer alması ve sporcularımızın desteklenmesi, TOHM, SEM gibi mekanizmalarla gençlerin, sporcularımızın, millilerimizin desteklenmesi çok çok önemli. Müsaadenizle hemen gençlere dönmek istiyorum. İlk önce İrem'e döneceğim. İlk sorum İrem'e. İrem, senin gözünden nasıl milli bir sporcusun, basamakları tırmandın, ilerliyorsun, piramidin tepesine doğru çıkmaya çalışıyorsun. Peki böylesi bir tesis senin için ne ifade ediyor? Neden önemli?
Artık uluslararası çok iyi bir tesisimiz var sporda. Daha iyi antrenman yapacağız ve nasıl desem böyle uluslararası çok iyi bir şekilde devam edeceğiz. Hem burada toprak kort var hem hard kort var. Bu bizim için hem antrenmanları daha iyi ve verimli ve turnuvalara hem mental olarak hem de fiziksel olarak daha iyi hazırlanmamıza sağlayacak. Burada daha iyi antrenmanlar yaparak turnuvalara ve uluslararası turnuvalarda daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Çok güzel bir tesis. Ben çok beğendim.
Evet.
Emeği geçen burada herkese çok teşekkür ederim, ben ve arkadaşlarımla.
Evet.
Size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler güzel ifadelerin için. Hemen Artun'a dönmek istiyorum. Artun Polat'a bir sorumuz var şimdi. <clears throat> TOHM sporcumuz. Hayallerin ne? Nereye kadar geldin? Ne hayal ediyorsun Artun?
Öncelikle hedefim Grand Slam'lerde ülkemi çok büyük bir şekilde, çok iyi bir şekilde temsil etmek ve dünya sıralamasında üst basamaklara kadar çıkmak ve o taşıdığım armayı da gerçekten gururlandırmak istiyorum. Yani herkesi bu ülkeyi gerçekten gururlandırmak istiyorum. Ve bu tesis de bize bu hayali gerçekleştirmek için büyük bir motivasyon kaynağı oldu. O yüzden burada emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani size de öncelikle çok teşekkür ederim.
Evet, Sayın Bakanımıza tabii ki öncelikle.
Evet, Sayın Bakanım size de çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Ve gerçekten bu tenisle birlikte büyük şeyler başaracağımıza inanıyorum.
Evet, çok güzel. Ve Su Mandacı'ya dönmek istiyorum. Belli bir yolu kat ettin, milli oldun Su. Senden sonra gelenlere tavsiyelerin, önerilerin nedir?
Tenis çok uzun bir yol ama doğru şartlar altında güzel bir şeyler elde etmek mümkün. Burası çok güzel, ben çok beğendim. Artık herkes için hazır burası.
Evet.
Şimdi tabii bizim sistemimizi biraz da bahsetmek lazım. Şimdi Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezlerimiz var ve sporcu eğitim merkezlerimiz. Türkiye gerçekten dünyada olimpik havuzdaki sporcularına yaklaşık 8.000 sporcuya olimpik havuzdaki destek veren, yasayla destek veren bir ülke.
Evet.
Bu yasanın çıkarılmasında da Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük desteği var. Ben de o zaman milletvekiliydim. Bu yasanın çıkartılması noktasında arkadaşlarımızla beraber bütün siyasi partilerin büyük desteği oldu. Şimdi sporcuları desteklemek çok önemli. Onlara burs şeklinde, çalışmalarını tamamlamaları için ekipman şeklinde başta olmak üzere pek çok şeyi desteklemek gerekiyor. Çünkü bu uzun bir yol, çok çalışmak gerekiyor. Rakipleri onlardan daha fazla çalışıyor. Bizim onlardan daha fazla çalışmamız lazım. Saatlerce çalışmak gerekiyor, disiplinli çalışmak gerekiyor, hocalarla dinlemek gerekiyor, kendilerine iyi bakmaları gerekiyor, profesyonel olarak düşünmeleri gerekiyor. Kendilerine yapılan planlama çerçevesindeki hocalarının verdiği programı uygulamaları gerekiyor. Dinlenmesi gerekiyorsa dinlenecek, işte Gıda alırken dikkat edecek. Bu çok önemli bir süreç. Hepsinin de dinlediğimiz gibi uzun bir yol olduğunu ifade ediyorlar. Tabii bu uzun yolda da uzun mesafe koşucuları da tempolarını ona göre ayarlıyorlar. Dolayısıyla bu böylesine bir tesis ifade ettikleri gibi hem hard court'un hem toprak kortun olması, kendilerine özgüvenlerini arttırmaları çok çok kıymetli. Bizim de hakikaten hem ödül sistemiyle hem yapısıyla çok ciddi bir yatırım ve desteği olan bir ülkeyiz biz spora. Bunun da altyapılı yatırımlarını tamamlamak üzereyiz. Ben inanıyorum ki bundan sonraki süreçte gençlerimiz, sporcularımız uluslararası arenada önemli başarılara imza atacaklar. Bu tabii uzun bir yol, disiplin gerekiyor, yılmamak gerekiyor, mücadeleye devam etmek gerekiyor. Her zaman süreç bu.
Evet.
Yani nothing is impossible, impossible is nothing. Dolayısıyla hiçbir şey imkansız değildir.
Evet.
İmkansızı başarmak çok önemli. O yüzden çok çalışacağız, çok gayret edeceğiz. Rakiplerimizi izleyeceğiz. Teknik olarak onlara ulaşmayı, onu nasıl yeneceğimizi kurgulayacağız. Onun iyi yönlerini, avantajlı yönlerine karşı kendiniz savunma geliştirmek zorundasınız. Bu tip şeyler çok önemli. Rakip analizinde, bunlar tabii hocalarınızla beraber edeceğiz ama bu her şey burada bitiyor. Buraya koyacaksınız o heyecanı, o motivasyonu ki sizi iyi noktalara taşıyacak. Ülkemizi tabii gururlandıracağız, milletimizi gururlandıracağız. İfade ettiğim gibi konuşmada da Meksika'da şampiyon olması kızımızın, Zeynep Sönmez'in çok herkes bir heyecanlandı. Sonra şeyde Wimbledon'da işte tur atlaması vesaire.
Evet.
Herkes bir anda televizyonlara gidip baktı. Aa, şu bizim sporcumuz şöyle oldu, tırmanıyor ve Ahmet Kaplan'ın aynı şekilde uluslararası tekerlekli sandalyede paralimpik sporcu olarak yapması heyecanlandırıyor.
Ahmet Kaplan aynı şekilde tekerlekli sandalye tenisinde.
Tabii rol modeller gerekiyor. Bunlar siz olacaksınız, takip edeceksiniz. Bunlar önemli. Bence bu heyecanı yitirmemek lazım. Spor heyecandır, spor coşkudur, o enerjidir, kazanma azmidir, paylaşmaktır, savaşmaktır. Savaşacaksın hedefe ulaşmak için. O yüzden onun için de böyle tesisler de gerekiyor, motivasyon gerekiyor. Tabii ki motive edecek, şartlar şey yapacak. Daha iyileri inşallah olacak diye düşünüyorum. Okullarda başlattığımız yetenek taraması var.
Evet.
İlkokul 3. sınıftaki sporcularımızın yeteneklerini tarayıp ilgili branşlara yönlendiriyoruz. Yaklaşık 5,5 milyon sporcuyu, yani gencimize dokunduk bu şekilde.
Evet.
Bizim antrenörlerimiz okullara gidiyor. Okullarda bu yetenek taramalarını yapıyor. Belli teknikleri göstererek işte sporcunun şeyine, atletik yapısına, işte sıçramasına, patlama gücüne başta olmak üzere ona göre yönlendiriyor.
Patlama gücünü.
Ben inanıyorum ki bakın Altyapılarda tesisler arttıkça mesela diğer branşlarda basketbolda U16 jenerasyonu çok iyi. Voleybolda bayanlarda iyi jenerasyon yakalıyoruz.
Evet.
Bazı branşlarda bu jenerasyonu hiç, jimnastikte aynı şeyleri yakalıyoruz. Bunların hepsi tesislerle, yatırımlarla alakalı, heyecanla alakalı. Ben inanıyorum ki teniste de yine gençlerimiz o basamakları tırmanarak iyi yerlere gelecekler. Çünkü istemekle önemli. Sporun bir yaşam tarzı olduğunu hepimizin kabul etmesi lazım. Aile, bütün ülkemizin kabul etmesi lazım. Özellikle çok hareket etmemiz lazım. Bütün toplumu hareketlendirmemiz lazım. Dolayısıyla böylesine bir ortamın hem aileler açısından da hem de insanlar açısından çok kıymetli. Tabii spor yapan bir bireyi olan, çocuğu olan bir aile ve çevresi ondan etkileniyor, onun başarılarıyla gurur duyuyor, onu takip ediyor, salonlara geliyor, ailesi, çevresi, okul arkadaşları. Mesela ben Kabataş Erkek Lisesi'nde okurken milli takıma bir basketbol altyapısına çağrılan bir sporcumuz vardı basketbolda, Okan diye. Galatasaray'ın altyapısında oynuyordu. Onu duyunca milli takıma çağrıldı, işte bir başkası çağrıldı. Vay milli takıma düşün, milli takıma çağrılıyor, maça gidecek. Diyelim ki işte o zaman Almanya'ya gidecek. Vay bizim için. İşte giderken biz de şunu, tabii müthiş bir şey.
Müthiş bir şey. Tabii, tabii.
Yani o sayılar, o heyecanlar, lisedeki bir şeyi düşünün. O sporcunun şeydeki, okuldaki tabii nerede işte milli takım kampına gitti, milli takım kampından işte şu şampiyonaya gitti, arkadaşlarını takip ediyor.
Yarattığı etki etrafındaki halkalarda tabii.
Biz takip ederdik. Kaç sayı attı, ne yaptı, nereye gitti. İşte aynı şekilde futbolda da vardı bizim arkadaşlarımız. Bu heyecan lise yıllarında da vardı bizde. Hem lisede de çok sportif bir liseydi bizim okulumuz. O heyecan, o coşku, milli olmak çok gurur verici bir şey.
Evet.
Ülkenin bayrağını, formasını taşımak, bayrağını göndere çektirmek, temsil etmek, o heyecanı yaşamak, ülkemizi, vatanımızı sevmemiz çok çok kıymetli, önemli bir husus.
Tabii.
Bir genç olarak bunları özümsememiz gerekiyor. Bu ülke çok kıymetli, bu ülkenin insanları çok kıymetli, bu vatan çok kıymetli. Onu en iyi şekilde temsil etmek, uluslararası arenada başarılarımızla onu taçlandırmak, gururlandırmak, insanları birleştirmek, heyecanla sokmak müthiş bir olay, müthiş bir duygu. Düşün, bunu başaran bir sporcuyu düşün, bir olimpiyat şampiyonunu düşün. Yani dünya spor tarihine geçiyorsunuz, ülkenin spor tarihine geçiyorsunuz ve bütün bir ülkeyi gururlandırıyorsunuz, peşinizde sürüklüyorsunuz. Müthiş bir heyecan. Düşünün işte, içinizden birinin Wimbledon'da final oynaması veya şampiyon olması. Bütün ülke yani şey olur. Bu branş açısından, ülke açısından çok gurur verici bir şey. Her tur atladığınızda insanlar sizi düşünecek, o heyecanı, o coşkuyu görecek ve bütün dünya bu ülkenin spor kapasitesini görecek, spora yaptığı yatırımları görecek. O yüzden çok çok kıymetli bunlar. Ben bütün sporculara bunları anlatıyorum. Ben de daha önce spor İşte Güreş Federasyonu Başkanlığı da yaptım. Sporun içerisinde her kademede bulundum. Dolayısıyla o heyecanı, o şampiyonluğun verdiği heyecanı, takımın halinde şampiyon olmanın verdiği heyecanı, sporcunun altın madalyaya ulaşması, İstiklal Marşı'nı çaldırması, o İstiklal Marşı çaldırırken bütün Türkiye'nin ona kenetlenmesi, o duygu, o heyecan seli, o coşku seli, bu ülkenin ihtiyacı olan şeyler. Birleştirici gücü var sporun, iyileştirici gücü var, özgüveni arttıran gücü var. Sporla özgüven kazanıyorsunuz. Karar verme yeteneğinizi geliştiriyorsunuz. İyi bir sporcu hem iş hayatında başarılı olur, hem siyasi hayatta başarılı olur, hem normal hayatında başarılı olur. Çünkü mekanizmalar, disiplin, karar verme, çalışma, özveri, bunların hepsi içinde var. Özgüven var. Dolayısıyla iyi bir sporcu her zaman bulunduğu bütün alanlarda iyi işler yapar, başarılı noktalara gelir ve insanların güvenini kazanır. Bu çok çok önemli bir şey. Yani sizler açısından da bu bir yol haritası olsun. Bence hem spor hayatınızda hem de eğitim hayatınızda inanıyorum ki iyi işler yapacaksınız. Tekrar başarılar diliyoruz.
Sayın Bakanım, öyle güzel toparladınız ki değişik yönleriyle, fasetleriyle sporun insan hayatındaki sporcu, toplum üzerindeki etkisini çok güzel, sporcunun kişiliği üzerindeki etkisini çok güzel anlattınız.
<laughs> Tabii. Ben de spor yaptım. Ben de spor yaptım. İşte futbol oynadım. İşte okul yıllarında biraz basketbol oynadım. Atletizm yaptım. İstanbul şampiyonluğuna katıldım. Cross takımındaydım. Bizim Kabataş Erkek Lisesi'nin. 3000-5000 koşuyordum vesaire filan. Şampiyonluklarımız var ama önemli olan ne? Disiplin, önemli olan çalışma, önemli olan hedefler, önemli olan başarma, önemli olan takım ruhu, takım heyecanı, özgüven. Bunların hepsi çok çok önemli, çok çok kıymetli.
Evet.
Ve liderlik yapmak, liderlik vasfı kazandırıyor arkadaşınıza. Yani takımlarda hep kaptanlık yaptım, hep liderlik yaptım, yönlendirdim insanları, şey yapardım. O yüzden heyecanınızı, içinizdeki o gücü, o heyecanı, o enerjiyi mutlaka vermeniz gerekiyor. İnsan enerjisiyle güçlü, karakteriyle güçlü. O çok çok önemli. Ama spor bunu şey yapıyor,
Hepsini kapsıyor, kapsıyor.
kapsıyor.
Evet.
Müthiş bir duygu, başarmak, koşmak, terlemek, adrenalin, sevgi, paylaşmak.
Evet.
Sporun içinde sevgi olmadan hiçbir şey olmaz. Sevgi, antrenörünüzü, arkadaşınızı seveceksiniz, rakibinizi de seveceksiniz. Yerine göre mutlu olacaksınız, onu yenince mutlu olacaksınız. O sizle öğreneceksiniz tabii.
Kaybetmeyi öğreneceksiniz.
Kaybetmeyi öğreneceksiniz.
Kaybetmeyi öğreneceksiniz. Evet.
Hiçbir zaman sonu değil.
Evet.
Daha iyi yapacağım diyeceksiniz.
Devam et.
Daha iyisini yapacağım diyeceksiniz. O yüzden hepsi böyle bir şey. Ama dediğim gibi nihayet işinde sporun sevginin olduğu bir ortam, samimiyetin olduğu bir ortam, rekabetin olduğu bir ortam ve başarının olduğu bir ortam ve insanları gururlandırdığınız bir ortam. Enerjinin Yansıdığı, bütün toplumu etkileyebildiği bir başarı, toplumu heyecanlandıracak bir sonuç. Çok çok kıymetli. Ülkenizde sporda önemli noktalara gelmiş olacaksınız. Yarın öbür gün bu sporu siz yöneteceksiniz. Belki federasyon içinizden antrenör olacak, milli, milli sporcu olacak, işte şampiyon olacak, işte federasyon başkanı olacak. Belki içinizden spor bakanı olacak. Dolayısıyla bu yol sizin, hepinizin. Dolayısıyla biz bu heyecanları yaşadık. Ailenizde de etkileyin. Başarınızı paylaştırın. Onları zorlayın. Takip etmeleri için zorlayın. Arkadaşlarınıza inandırın. Heyecanınızı, şeyinizi verin yani. PR'ınızı yapın. Ya işte filan çok mütevazı olmayın. Biraz da o noktada heyecanlı, agresif, savaşçı, mücadeleci, inatçı olmak gerekiyor.
Burada ilk ağızdan, sizden bu tavsiyeleri, bu çıkarımları dinlemeleri o kadar değerli ki size çok teşekkür ediyoruz. Çok hızlıca 3 sporcumuz da size kısa spor sorularını yöneltecekler.
Onların.
İlk Ada'dan başlıyoruz. Ada, ne soracaksın Sayın Bakanımıza? Ada Kumru.
Benim sorum, bu tesis tenis için çok önemli bir adım. Ama bunu peki gelecekte Anadolu'nun farklı yerlerinde tenis kortlarının yaygınlaştırılması, tenisin yaygınlaştırılması için bir projeniz ya da planınız var mı?
Var tabii. Şimdi ifade ettiğim gibi yani bizim gittiğimiz yerlerde federasyonun da master planına bakarsak herkes için tenis mottosuyla geliyorlar. Bize çok talep var. Biz kapalı kortlarıyla, açık kortlarıyla bütün illerimize tenis yatırımı yapıyoruz. En son Zonguldak'ta yaptık mesela iki kapalı kort. İşte tamamlandı. İşte yine ifade ettiğim gibi Şırnak'ta iki tane kapalı kort, iki tane açık kort var. Yapılmış bunlar ve bu talepler devam ediyor. Yeni yeni talepler geliyor.
Çok da ilgi var Sayın Bakanım tenise.
Çok ilgi var. Biz onlara destekliyoruz. Yani bakanlık olarak planlı bir şekilde tabii Tenis Federasyonumuzla da koordine olarak bunu yapacağız. Çünkü önemli. Tesiste oynayacaksınız. Tesiste sporcular bir araya gelecek. Bu yatırımlar devam ediyor. Ben ifade ettiğim gibi Türkiye spor tesisi devrimi yaşıyor. Anadolu'nun her köşesine, ilçelerine kadar tenis kortu yapıyoruz. Bu talepler geliyor. Üniversitelerimizin kampüslerinde bu tenis kortları var, talepler var. Bunları yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Bu noktada hiçbir sorunumuz yok. Cumhurbaşkanımızın talimatı bize mahalle, köy, neresi spor tesisi istiyorsa, basketbol, futbol, tenis ne istiyorsa yapacaksınız diye talimatı var. Dolayısıyla sporun yapılabilmesi için o tesise ihtiyaç var. Biz bunu seve seve yapıyoruz. Bakın bunu büyük bir heyecanla, şevkle yaptık. Geldi başkan. Devam eden bir süreyi hızlandırdık. İstanbul'u nasıl büyütebiliriz, ne yapabiliriz, turnuvayı nasıl alırız, diğer yerlere nasıl yaparız? Bunu heyecanla yapmaya devam ediyoruz.
Burası uluslararası bir tesis. Burada gelecekte daha uluslararası turnuvaların alınmasını düşünüyor musunuz?
Tabii yani başkanla da konuştuk. Bizim yani uluslararası turnuvaların yapılmasına biz destek veriyoruz. Çünkü ülkede ülkenin İki şeyden dolayı önemli. Birisi ülkenin tanıtımı açısından, bir de spor turizmi açısından. Düşünün, uluslararası bir turnuva dediğiniz zaman buraya binlerce sporcu geliyor, aileleri geliyor, onları izlemeye geliyor. Ne yapıyor? Burada oteller para kazanıyor, seyahat acenteleri para kazanıyor, yiyecek içecek işi yapanlar kazanıyor. Spor turizminin bir ögesi, parçası. Düşünsenize buraya yaptığınız 2000 kişi gelmiş, 3000 kişi gelmiş aileleriyle beraber. Bu toplumsal olarak bizim ülkemize katkı. Biz bunu çok önemsiyoruz. Türkiye şu anda kontağı çevirseniz 3 ay içerisinde olimpiyat yapacak kapasiteye sahip. Dolayısıyla böyle bir spor altyapımız var. Deseler ki bize mesela arasalar deseler ki işte Dünya Basketbol Şampiyonası'nı yapın. Hemen yaparız. Voleybol şampiyonasını yapın. Hemen yaparız. İşte bilmem şu jimnastik şampiyonasını yapın. Yaparız. Yüzme şampiyonasını yapın. Yaparız. İşte tenis yap. Yaparız. Çünkü o altyapıya hem lojistik olarak sahibiz, hem yatak kapasitesi olarak sahibiz, hem tesis olarak sahibiz, hem de ortam olarak.
Misafirperverlik, servis sektörümüz tabii.
Misafirperverliğimiz zaten servis sektöründeki, hizmet sektöründeki başarılarımız bunu çok güçlü bir şekilde yapacak kapasiteye sahip bu ülke. Dediğim gibi bu ülke spora çok ciddi yatırımlar yaptı. Biz şanslıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız sporun içinden geldi. Eski bir sporcu, ortamı çok iyi biliyor. Neyin nasıl olabileceğini çok iyi biliyor. Acizane sporun içinden geldim. Yıllarca yöneticilik yaptım. Spor tesisi, federasyonlarda bulundum. Dolayısıyla arkadaşlarımız, ekiplerimiz biz bunu çok güçlü bir şekilde bu ülkenin pek çok organizasyonu, spor organizasyonu, uluslararası organizasyonu başarılı yapacağına inanıyoruz.
Ekin, alalım soru.
Benim sorum da bu tesisatın açılmasıyla Türk tenisinde nasıl bir gelişme hedefliyorsunuz?
Şimdi şöyle, bu bir tabii rol model olur bana göre. Turnuvaların artması açısından çok çok önemli. Ankaralıların tenisle buluşması açısından önemli. Ben özellikle de hem ilkokullarda okullar arası maçların yapılması, kulüpler arası maçların yapılması noktasında da Tenis Federasyonu'nun daha çok turnuva ve organizasyon yapmasını temenni ediyoruz. Bizim açımızdan her türlü destek söz konusu. Daha çok maç yapılsın, daha çok antrenman yapılsın. İfade ettiği gibi senin mesela o konuşurkenki heyecanın beni çok mutlu etti. Dedi ki hem hard court var burada hem toprak kort var. Ve biz daha iyi hazırlanacağız dedim. Bu çok çok önemli bir sporcu açısından da. İki kortun da bir arada olması, eksiklerini görmesi açısından, çalışması açısından, antrenman açısından çok çok kıymetli. Heyecanlı gördüm mesela o söylerken o heyecanı görmek çok çok önemli. Biz pek çok turnuvanın, çalışmanın burada yapılacağını inanıyoruz. Tabii tesislerin bu şekilde olması, hatta başkanımızın da ifade üzerlerini kapatmak için çalışmaları var.
Evet, evet.
Biz de destekliyoruz.
12 ay kullanabilmek için.
Tabii süreyi uzatmak için kışta olsa, karda yağsa işte buraların kullanılması açısından da yatırımlarımız olacak. Onu da gerekli izinleri aldıktan sonra da daha Rasyonel, daha aktif şekilde kullanması açısından çok çok kıymetli. O yüzden biz bunu destekliyoruz. Bence Ankara Tenis Eğitim Merkezi çok kıymetli, çok iyi, önemli bir başlangıç ve açılım. Federasyonumuzun da herkes için tenis mottosuyla, tenis burslarıyla, işte sponsorların arttırılmasıyla ilgili çalışmaları da takdire şayan. Heyecanlı görüyoruz Şafak Hanım ve ekibinin. Biz de onları destekliyoruz. Sizin gibi sporcuların da uluslararası turnuvalarla daha çok gayret ederek, daha çok çalışarak bu ülkemizi gururlandırmak, bu milleti gururlandırmak, bu insanları heyecanlandırmak, milletimizi mutlu etmek çok çok kıymetli bir şey. Bir milli sporcu için, bir sporcu için çok çok kıymetli. O yüzden milletimiz her şeyi hak ediyor. Biz de onların verdiği destekle hizmet etmeye devam ediyoruz.
Sayın Bakanım, tüm destekleriniz için bugün burada bizim korta konuk olduğunuz, vizyonunuzu, düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için altyapıyı temsil eden milli sporcularımız, TOHM sporcularımızla bir araya geldiğiniz için size çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bizim Kort'ta gelecek bölümde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.